Bu kadar yeter, tamam. Hepsini test ettim. Gerçek durumumu gösterme zamanım geldi. Ah, neden hata diyor? Sistemde bir hata mı var yoksa?
Çocuklar buna inanamayacaksınız. Kraliçeyi ben aldım.
Ne? Hayır tabii ki de yalancısın. Kraliçeyi ben aldım.
Yalan söylemek zorunda değilsin Sıla. Evet, bize gerçek durumunu söyle artık.
Çocuklar ben gerçek kraliçeyim. Kezban Su yalan söylüyor.
Ne oluyor ya? Beni kıskanıyorsun işte. Kabul et bunu. Kraliçeysen kanıt göster o zaman.
Durumum hata veriyor çünkü açamıyorum şu an.
Hayır, sana güvenmiyoruz. Burada ne yaptım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Devam edin. Sıla sen çöpçüsün. Hatta dün senden bunun için ayrıldım.
Ya sen bir sus ya. Arkadaşlar gerçekten yalan söylemiyorum ya. Gerçek kraliçe benim diyorum. Neyini anlamıyorsunuz?
Bak kızım, ben kraliçeyim ve okul müdüründen seni kovmasını istedim.
Hayır bunu yapamazsın Kezban Su.
Öyle bir yaparım ki. Hı, kıskanç. Sıla eşyalarını toplamalısın, okuldan atıldın.
Hocam bunu yapamazsınız. Ben gerçek kraliçeyim.